Gecenin ilerleyen saatlerinde nihayet Sokrates konuşma sırasını alır ve şölenin akışını tamamen değiştirir. O, diğerlerinin yaptığı gibi aşkı doğrudan tanımlamak yerine Diotima'dan öğrendiği diyalektik bir yolla aşkın doğasına yaklaşır. Sokrates'e göre aşk bir eksiklikten doğar. İnsan güzel ve iyi olana duyduğu arzuyla hareket eder çünkü kendisinde bunların eksik olduğunu hisseder. Bu eksiklik bizi basit fiziksel güzelliklerden başlayıp bedensel güzelliğe, oradan ruhların güzelliğine, sonra yasaların ve kurumların güzelliğine, oradan da bilginin güzelliğine ve nihayetinde mutlak ve değişmez güzelliğin kendisine, yani idealar diyarına doğru yüceltir. Aşk artık sadece bir duygu değil, bilgeliğe ve hakikate ulaşmak için bir basamaktır, bir yükseliş yolculuğudur. Bu bakış açısı aşkı felsefi bir arayışın merkezine yerleştiriyor.